Ne yapacağımı bilmiyorum Nuray. Ben sana söz vermiştim. Kızımızı bulunca birlikte sana gelecektik. Tutamadım sözümü. Tülay beni babası olarak görmüyor. Onun kalbine girmeyi başaramayacağım diye çok korkuyorum. Keşke ona söyleyebilseydim. Onu ne kadar çok sevdiğimi, on beş yıl boyunca her gün her an onu düşündüğümü anlayabilsin. Onun sayesinde yaşama tutunduğumu. Ama bunların hepsi ona boş laf. Geçmişi tamir etmeye yetmiyor. Yetmeyecek. Bana ne dedi biliyor musun? Keşke ölseydim de karşıma çıkmasın. Evet, bence de keşke ölseydim de o lafları duymasaydım. Ama sen merak etme. Ben uzaktan da olsa onun mutlu olması için elimden geleni yapacağım. Senin gözün arkada kalmasın.
Sonra da buluşma yerimizde Katerina'yı beklemeye başladım. Geldiğinde yaralıydı zaten. Kollarımda öldü.
Çok üzüldüm Ertan. Karnındaki o çocuk
Tamam baba, şundan bahsetmeyi bırakır mısın artık? Katerina öldü, çocuk da öldü. Bundan sonra yapacağımız tek şey Serhatları bulup teker teker gebertmek.
senin yaşadığına dair bir şey bilmiyorlar değil mi?
Yok, zannetmiyorum.
Hapisten nasıl çıktıklarını hala anlayamıyorum.
Sen merak etme, ben onu da öğrendim.
Nereden öğrendin, nasıl?
Şu beni ölü gösteren savcı var ya, o yardım etti sağ olsun. Bunlar gayri resmi bir teşkilata girmiş, senin haberin var mı? Teşkilatı kimin ne amaçla kurduğu belli değil ama varlığı da inkar edilmiyor.
Ne yapıyormuş bu teşkilat?
Ne yapacak? Senin benim gibi müteşebbis insanların başına bela oluyormuş. Senin anlayacağın Serhatların arkası bundan sonra daha da sağlam.
Ee, onlarla nasıl baş edeceksin o halde? Bak, Faysal'ın parasını ödediği bir evde sığıntı gibi yaşıyoruz. Beni arıyorlar. Artık onlarla savaşacak gücümüz yok.
Ama Faysal'la çalışmaya başlarsak belki olur baba ha? Ne dersin? Bu adam Sait'i yanına aldığına göre kesin bir işler çevirecek gene. Sait gibi yarım akıllı geri zekalı bir maymundansa zeki, iş bitirici bir adama ihtiyacı olacak. Şu an o da bunun farkında değil ama ileride bunu anlayacak, merak etme. Zaten bu akşam onu ziyarete gitmeyi düşünüyorum.
Faysal'a dikkat et. Eski topraktır o. Yeni yetme mafya bozuntularına benzemez. Sen onu kucağına almaya çalışırken o seni alıverir.
Baba, ben yıllarca Topçuoğlu'na damatlık yaptım. Nabza göre şerbet vermeyi çok iyi bilirim, sen merak etme. Kimin kimi kucağına alacağını yakında göreceğiz.